Aradan iki buçuk ay geçtikten sonra e, devletimizin ve devlet büyüklerimizin buyurduğu gibi e, tekrar ayinlerimize dün başladık. Dün e, Diriliş Bayramı'nın veda günüydü. Bugün de e, Mesih İsa'nın, Hazreti İsa'nın göğe çıkış bayramını kutladık. Pazar günü de aynı şey. Yine e, mesafeye, sosyal mesafeye ve maskeye, sonra kilisemizin girişinde yine dezenfektelere dikkat ediyoruz. Bizim için en önemli şey maske. Maskesiz girilmiyor kiliseye. Bir de kiliseye girmeden önce yine e, dereceyle sıcaklık derecesi ölçülüyor. Ayinlerimize başladık. Kilisemizin kapasitesi yüz elli kişi, biz maksimum otuz kişi alıyoruz kiliseye. Fakat şu ana kadar otuz kişi gelmedi zaten. Her sene bugünlere Allah, Rab bu vebayı önce ilk etapta memleketimizden, Türkiye, Türkiye'mizden uzaklaştırsın ve sonra da tüm dünya aleminden ve herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Allah herkesten razı, razı olsun. Sağ olun, var olun.